Zaten bu sefer de böyle şey yaparsa, hani işte giderken hesabı görüp de para vermezse dönüşte kirayı aldığım zaman alacağım, en azından yarısını alırım. Adam şoför de bulamıyor. Mecbur kaldım, İzmir'den bir tane şoför getirdim. Şimdi yola gitti. Zaten o adam bunun teki. O şimdi yarın yoldan gelsin.
Geldim.
Kirayı çıksın, parayı peşin ister.
Alo.
Efendim.
Sesin geliyor mu abi?
Sesin geliyor. Ben alayım bunu sessize. Mikrofonu sessiz alalım mı?
Al abi.
Evet, niyetim o.
Aldım.
Zafer'i de dursun abi, dursun.
Şey yapalım. Zafer'i sen uyar yapabilir misin?
Hesabını atarım.
Zafer'i uyaramam abi, telefon yok. Sen onun ikisini de al abi, garanti olsun.
Tamam.
Ama Söyle abi telefonu gönder.
Zafer. Zafer Sinan sana bir şey diyeceğim. Şu anlık seni şimdi motordan alacağız.
Öyle yap, bakalım öyle yap.
Burada bir arkadaşım var, Allah razı olsun. Yardımcı olacak. Şu anda benim yayın tehlikeye girdi. Sizi hepinizi atıyor.
Tamam hemen şimdi şey yapalım.
Heh. Sen şimdilik görünme. Şu anda seni de alacağım, hemen kaybol oradan, tamam mı? Tekrar gel.
Hele bir kapıya varayım, Allah bilir.
Tamam mı Zafer? Zafer neden dedi? Ne cevap vereyim?
Hele doktor.
Peki abi yayın tehlikelidir sadece.
Hı. Şu anda benim program tehlikeye girdi.
İyi baba.
Tamam abi tamam şimdi.
He, arkadaşına Zafer, senin arkadaşına şu anda konuşuyorum. He.
Abi şimdi ben şöyle konuşayım. Bekle biraz baktım.
Yalan değil ki abi.
Tamam.
Açılmaya başladı.
Daha kadar borç değil yani.
Baktım hemen o motoru peşine.
Alayım mı otobüsü? Seni hemen alıyorum ha. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Zafer alıyorum.
Yok Zafer alma. Zafer'i al.
Zafer alacağım ki tekrar vereceğim ona.
Hayır.
Tamam alma.
He. Zafer tekrar vereceğiz sana. Tamam mı? Zafer kardeş.
Abi şu an aldırma. Şu an bir şeyler ettim aldırma.
He. Şimdilik idare et.
Tamam hadi.
Kapıya bir varayım Allah'ın izniyle.
Zafer hemen kaybol oradan.
Bir yapayım.
Hemen çık oradan Zafer.
Vallahi vereceği yerimi.
Zafer çıktı mı?
Abi. Abi sesi kapat, mikrofonu kapat.
Hı.
An açtım.
Seni tanıyor.
Allah Allah.
Bu yük sardığımız yerin, yük sardığımız yerin bekçisi var.
Ha, o Kadir Kornaz Medine mi? Ha, geldi buraya. O tamam. Medine sen misin?
Attın mı abi? Yayından attın mı onu?
Geldim bir çorba içtim burada, bir çorba da paket yaptım, ona götürdüm.
Ha, dur bir dakika. Dur bakayım, dur bir dakika.
Tamam.
Burada şey yapmış. Atalya Doğu.
Ama burada çorbacı var işte, malzemeci var.
Gece yıldız denetleme işlemleri demiş.
Geldim bir çorba içtim, bir çorba da ona paket yaptım, bir tepsiye götürdüm.
Ses cumanız mübarekli olsun demiş.
O da sağ olun çay yaptı, çağıracak çay içiyor.
Allah razı olsun. Bu ha.
Abi bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi kanaldaki herkesin moderatörünü alamıyorsun değil mi?
Yok abi, alamıyoruz.
Ha bu atanı buldun mu?
Atan benim ismimi kullanıyor.
Tam onu buldun mu?
Onu bulmaya çalışıyorum işte.